Ölü doğumlar çok zor, konuşulması çok zor bir konu. Doğum sonrası bebek kaybı konuşulması çok zor bir konu. Fakat tabii ki bunları yaşıyoruz ve yaşayan annelerin sorularıyla devamlı karşılaşıyoruz. Bu annelerin yaşadığı en önemli şeylerden birincisi o an yaşadıkları yas duygusu. Çünkü bir bebeği kaybetmek gerçekten çok zor bir durum. İkinci yaşadıkları şey ise bir sonraki gebelikleri için yaşadıkları endişe. Bir daha sağlıklı bebeğim olacak mı sorusu. Kayıp yaşayan annelere en en büyük önerim, lütfen sizin gibi kayıp yaşayan başka anneleri bulun ve onlarla konuşup dertleşin. Arkadaşlarınızın arkadaşları olabilir, doktorunuz aracılığıyla bulabilirsiniz ya da artık internette forumlar var, gruplar var Facebook'ta, buralardan sizinle aynı şeyi yaşayan insanlarla dertleşmek sizi rahatlatacaktır. Çünkü gerçekten bazı olaylarda ancak yaşayan yaşayanı anlıyor. Mental durumunuzu yukarı çıkarmadan gebe kalmayın. Çünkü gebelik yine başlı başına zor bir süreç olacak. Aklınızda yine tekrarını yaşar mıyım, ne olur, böyle olur mu gibi sorular gelecek. Gerekirse bir aydan uzun süren yas süreniz varsa ve günlük hayatınızı artık etkileyecek haldeyse psikiyatrik yardım alın lütfen. Gebe kalmaya karar verirseniz gebe kalmadan önce alabileceğiniz önlemlerle ilgili doktorunuzla konuşun. Gebe kaldığınızda da buna uygun bir takip ve tedavi planına girin. Mesela rahim ağzı yetmezliği yüzünden bebeğinizi kaybettiyseniz rahim ağzı açısından takibiniz gerekecek. Belki rahim ağzına dikiş gerekecek. Önceki gebeliğinizde işte anensefali oluştuysa belki yüksek doz folik asit almanız gerekecek gibi yapılabilecek bazı önlemler tabii ki var. Her türlü kötü gebelik sonucu ve gebelikte yaşanan komplikasyondan sonraki gebelikte bunların tekrar etme ihtimali bir miktar tabii ki artmıştır. Bir önceki gebeliğinizde bebeğin eşi ayrılıp bebeğinizi kaybettiyseniz bir sonraki gebelikte bunu yaşama ihtimaliniz artıyor. Ya da bazı fetal anomalilerde evet o fetal anomaliyi tekrar yaşama ihtimaliniz artıyor. Ani ölü doğumda yine diğer gebelikte bu ihtimaliniz artıyor. Fakat burada güzel haber, günün sonunda her zaman, çoğu zaman daha doğrusu annelerin bir sonraki gebeliklerinde sağlıklı bebeklerini kucaklarına alma ihtimalleri çok daha yüksek. Umudunuzu, ümidinizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Yasınızı yaşayın çünkü bu sizin hakkınız. Bir bebek kaybetmek hiç kolay bir şey değil. Fakat bir sonraki gebeliğe lütfen bunun kaygılarından mümkün olduğunca arınarak girmeye çalışın. Çünkü ruhsal sağlığınız gebelik boyunca size çok lazım. Ruhsal sağlığımız aynı zamanda fiziksel sağlığımızla da ilişkili. Mental olarak ne kadar rahat olursak gebeliğimiz o kadar rahat geçer.